Evet arkadaşlar, iyi günler. Eğlence Zamanı adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sokaktaki insanlara bir anket yapmayı düşünüyoruz ama hava yağmurlu olduğu için sokakta pek insan yok. Onlara eğer şimdi çocuk olabilselerdi ne yapmak isteyeceklerini soracağız. Hadi gidelim. Dur. Sokakta insan yok. Hadi hızlı hızlı çabuk çabuk. Gelin.
Sakla yüzünü.
Abi selamünaleyküm. İyi günler. Biz bir anket yapıyoruz da. Eğer şu an çocukluğunuza dönebilseydiniz yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Yok Türkiye, Arapça.
Ha, anladım. Teşekkür ederim yine de. Uluslararası bir röportaj oluyordu az kalsın. Çabuk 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 çabuk. Üşüdüm. Abi bir anket yapıyoruz da. Bir soru sorabilir miyim? Ama acele. Teşekkür ederim. Bu abi telefonla konuşuyor. Şu ileride bir kahvehane var, oraya girelim. Abi merhaba, iyi günler.
Telden yok.
Biz bir anket yapıyoruz da. Size bir soru sorabilir miyim?
Sen biliyor musun? Sor.
Abi şimdi şu anda çocukluğunuza dönseniz yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Hep taş duvarı ahşap. Ama öyle gelin gelirse oldu. Taş duvarı
Ne yapacaksın?
taş duvarı ahşap.
Şimdi şu anda çocukluğunuza dönseniz yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Ha böyle birbirine bağlı. Ya oynam bak.
Oynarsınız.
Ha, Ha.
Biraz zaman geçsin yani. Siz amca?
O çökmez.
Siz?
Telden
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizim yayla,
İçeri girelim.
yüzün üzerine villa. Villa, villa.
Abi biz bir anket yapıyoruz.
Ne anketi?
Abi şimdi tam şu anda çocukluğunuza dönseniz yapacağınız ilk şey ne olur?
AK Parti'yi devirmek olur.
Teşekkür ederiz abi. Nereye soralım?
Kazıkçıya gidelim. Bir de bak o hani şey nerede? Hani lan, Topal nerede Topal?
Topal şeye gitti, ata gitti, körü geldi bana.
Ha ama sordun mu gözlüklüye?
Soru sordum.
Ha bir daha ona gazıkçıya bir sorun. Git çek onu bak, onu çek.
Abi.
Karşıdaki gözlüklü, gözlüklü.
Yok oğlum çekme sen.
Çek.
Çek çek.
Çek.
Abi biz
Çek.
Çekersen yanar zaten. Ne soruyorsun oğlum ne?
Yo. Bak.
bir anket yapıyoruz da.
He.
Şimdi tam şu anda çocukluğunuza dönebilseniz yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Ulan aklın olmadıktan sonra çocukluğa dönsen ne olacak, dönmesen ne olacak? Önce Allah akıl verecek. Ondan sonra. Dönsem ne olacak ben? Benden kazıkçı olur. Bir daha gene kazıkçı olacak. Hiç.
Abi siz? Teşekkür ederim.
Ben ya pilot olurdum ya da sporcu olurdum.
Bak Ali Bey bak.
Hiçbir zaman unutma.
He.
En iyi sporcu.
Bok da olmazdı sende.
Ha. Senin için lan kazıkçı olurdum.
He, senden ne olur? Ancak 40 keserdi.
Ben halimden memnunum.
Çek.
Yani çocukluğa dönmek gibi bir niyetimiz yok.
He.
Çok şükür.
Tamam abi. Hepinize teşekkür ederiz.
Güle güle. Haydi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen Eğlence Zamanı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.